Şimdi öncelikle cihazın takılma şeklini bir anlatayım. Bu şekilde ya ön, dikkat edeceğimiz husus burasında ve vananın ağzına ve tüpün herhangi bir noktasına yağ gelmeyecek. Yağ derken çiçek yağı, zeytinyağı, ellerimizde vazelin yağı veya arko kremi tarzı yağlar olmayacak. Eğer olursa buralara yağ girip de fark etmeyip bağladığımızda, tüpü açtığımızda reaksiyon gösterir ve patlamaya sebep olur. O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi burada bu cihazı bağladım. Biraz eğik tutuyorum. Boşluğunu aldım. Anahtarla, otuz iki anahtarla cihazı serbest bırakarak düzelene kadar sıkıyorum. Evet. Cihaz sıkıldı. Burayı kapatarak, ayarlama düğmesini kapatarak cihazın içindeki doluluk oranını bu ibreden görüyoruz. Tüpü açtığımda yüz elli bardır dolu oranı. Aynen bu şekilde. İbre en yukarıya çıktı. Tüpü açtık. Buradan da cihazın ayar düğmesidir. Buradan ayarını yaparak oksijen verilir. Buradan mavi tarafı tutarak şeffaf kısmı çıkarıp alt çizginin biraz üstüne kadar su koyup tekrar yerine takıyoruz. Hortumu da hortumu da çıkardığımızı farz edelim. Ben bu hazır bir hortumu gösteriyorum. Poşetinden çıkardık. Şu tekli olan kısmı şu mavi olan kısma getirip arkadan destek vererek diğer elimizle sıkı bir şekilde arkadan destekleyerek hafif hafif çevirerek bakın küçük bir şekilde taktık. O iki boğum girdi mi yeterli. Daha sonra burası hastaya gelecek olan bölümdür. Hastanın burnuna takılıp buradan da ayarı yapılarak hastaya verilir. Arkadan desteklememizin sebebi tek taraflı. Eğer ki bastırırsak şu kısım ince olduğundan kırılabilir. O yüzden muhakkak arkadan destekli, destekleyerek takıyoruz. Tüpü kullanmadığımız zaman bu ayar düğmesini kapatmıyoruz. Ana vanadan kapatıyoruz. Bakın ana vanadan kapattım, başladı ibre düşmeye. Neden? Şu aradaki hava gidiyor. Bu hava gidene kadar bu kaynama devam edecektir. Ve hasta bunu kullanabilir, oksijeni. Tüp sıfıra in, inince de kaynama duracaktır bu ibre. İçindeki gazı öğrenmek için de, gaz miktarını öğrenmek için de tüpü açtığımızda bu ibre ne kadar yükseliyorsa içinde o kadar hava kalmıştır. Tüpü açtığımızda diyelim ki sıfırın az bir şey üzerinde çıkıyor. Tüp artık bitiyor demektir. Bittiği zaman da önleminizi almanız gerekiyor. Anlatacaklarım bu kadar. Geçmiş olsun.